mağaralarda birikmekte ve tekrar yer üstüne çıktığı yerler karstik kaynaklar olarak adlandırılan alanlar. Bu karstik kaynakların bir diğer adı voklüs. Karstik kaynakların özellikleri suları soğuk ve suların içerisinde karstik erime ile oluşan işte kireç birikimi söz konusu. Suları kireçli. İşte bizim bölgemizde de baktığınız zaman suların kireçli olması söz konusu. Hatta bazen su tesisatlarında, bulaşık çamaşır makinalarında farklı arızalara sulardaki kirecin sebep olması söz konusu olabiliyor. Torosları gezdiğiniz zaman şöyle biraz etrafımızdaki dağlık alanları dolaştığınızda yine biraz önce Köprülü Kanyon'dan bahsettik, Köprü Çayı'ndan bahsettik. Oradaki kaynaklar karstik kaynaklara örnek kaynaklardır. Sular buz gibidir ve suların içerisinde kireç vardır diyoruz. Geçtik. Bir başkası artezyen kaynağı. Artezyen kaynağı iki geçirimsiz tabaka. Altta bir geçirimsiz tabaka. Hemen şurası altta bir geçirimsiz tabakanın olduğu yer. Bir de üstte geçirimsiz tabaka var. Üstteki geçirimsiz tabaka arada bir geçirgen tabaka ve bu geçirimli tabaka içerisinde yağan yağmur sularının, eriyen kar sularının sızması, birikmesi ile oluşan bir alan var. Bu üstteki geçirimsiz tabakada açılacak bir sondaj, bir kuyu çalışması ile yer altındaki suyun özellikle de çanak şeklinde senklinal diyebileceğimiz kıvrılmaların olduğu alanlardaki bölgelerde şu yükseklere kadar çıkan suyun basıncın etkisiyle buradan suyun fışkırarak çıkması şeklinde oluşan kaynaklara artezyen kaynağı adı verilmekte. Bu kaynaklarda zaman içerisinde şuradaki su seviyesi, taban seviyesi dediğimiz şu alana kadar düştüğünde, şuralar çekildi, aşağıya doğru indiği zaman artık buradaki su fışkırarak çıkmaz, çıkamaz, tabanda birikir. Bu tabanda biriken su da işte kuyulardan motorlar vasıtasıyla, dinamolar vasıtasıyla çekilerek işte tarımda, sulamada, içmede insanların kullandığı sular olarak karşımıza çıkmakta. Ama su seviyesi şu şekilde çanak şeklinde ise arazinin yapısı fışkırarak çıktığı alanlarda var. Bunlara artezyen kaynakları deniliyor. Sular soğuk olan kaynaklardan birisidir yine artezyen kaynakları. Var mı karstik kaynak, artezyen kaynağı ile ilgili sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz bir özellik?
Bahçelerinizde su kuyuları vardır. Onlar bir şekilde artezyen kuyusu dediğimiz yerlere örnek olabilecek alanlardır. Elif Nur, var mı sorun? Duygu?
Yok hocam.
Yok. Hilal?
Yok hocam.
Kamran?
Yok hocam.
Peki. Geçtik o zaman. Bir başka kaynak fay kaynakları var. Fay kavramı daha önce karşımıza çıkan duyduğumuz kavramlardan bir tanesi. Bana fayın ne olduğunu söylemek isteyen var mı? Açıklamak isteyen? Fay ne demekti?
Yer kabuğundaki kırılma değil miydi hocam?
Evet, yer kabuğundaki kırıklara fay adı verilmekte. İşte kırık hatlarının olduğu yerlerde yeryüzündeki suların kırık hatları boyunca yer altına doğru sızması, inmesi ve yer altında biriken bu suyun magmaya, mantoya yaklaşıp ısınması sonucunda tekrardan yüzeye doğru yükselmesi ve yüzeye çıkarken de farklı tabakaların arasından geçmesi, geçtiği alanlardaki farklı mineralleri eriterek bünyesine alıp yer üstüne sıcak sular olarak çıkmasıyla oluşan kaynaklara fay kaynakları adı veriliyor. Bu kaynakların suları mineral açısından zengin, yine suları sıcak olan kaynaklar, akışı, debisi yıl boyunca çok fazla değişmeyen kaynaklar, her zaman akış gösterebilen kaynaklar, yer altından, yerin derinliklerinden suyun gelmesinden dolayı sularının sıcaklığı değişebilmekte, sularının içerisindeki mineraller farklılık gösterebilmekte. Bu minerallerin farklı özellikleri insanların kaplıca dediğimiz, termal tesis dediğimiz alanlarda bu sıcak sulardan şifalı su olarak faydalanmasına sebep olmakta. İşte kimisinin içerisinde kükürt fazla, cilt hastalıkları için kullanılıyor. Kimisinin içerisinde kalsiyum fazla, kemik hastalıkları için kullanılıyor. Farklı hastalıkların tedavisinde minerallerin özelliğine göre kullanım söz konusu bu kaynaklardan. Yine sıcak su kaynaklarından jeotermal santrallerde elektrik enerjisi üretilmesi söz konusu. Konutların ısıtılması, seraların ısıtılması gibi, sanayi tesislerinin ısıtılması gibi farklı alanlarda fay kaynaklarından faydalanılabiliyor. İşte ülkemize de baktığınız zaman ülkemizde önemli fay hatları var. İşte Batı Anadolu fayı Ege'de, Kuzey Anadolu fayı Marmara'dan Doğu Anadolu'ya doğru uzanan bir fay. Doğu Anadolu fayı var. Hatay'dan yine Doğu Anadolu bölgesine doğru uzanan bir fay kuşağı. Bu alanlarda farklı bölgelerde sıcak sular var. Biz de bu sıcak sulardan farklı şekilde faydalanıyoruz. İşte termal dedik, ısınmada dedik, jeotermalde faydalandığımız sular var. Tarımda, sulamada faydalanılabilecek sular değildir fay kaynaklarından çıkan sular, sıcak sular sulama için uygun olmayan sulardır diyebiliriz. Yine fay kaynaklarının olması, sıcak suyun olması bir başka olayı deprem olayının da meydana gelebileceği alanlardır. Fay hatlarının geçtiği yerler. Bugünlerde yine dünyada, Türkiye'de farklı yerlerde depremleri duyuyoruz. Buralar riskli alanlardır. Fay kaynağının olduğu yerler deprem açısından da diyebiliriz. Evet. Bir başkası gayzer kaynağı. Aktif volkanik bölgelerde, faal volkanların olduğu yerlerde görülen bir kaynak türü. Yer altındaki basıncın artması ve bu basıncın etkisiyle suların fışkırarak yer üstüne buhar veya su şeklinde çıkması olayıdır gayzer dediğimiz kaynakların oluşumu. Buradaki fışkırma aralığı yerin altındaki basınç miktarına göre bazen birkaç dakika, bazen belki birkaç gün aralıkla fışkırma söz konusu olabiliyor. İşte fışkırmanın boyu yine basıncın özelliğine göre 3-5 metre ile 30-35 metre boya ulaşabilen fışkırmalar söz konusu olabiliyor. Aktif volkanik alanlarda, işte ABD'de örneğin bir Yellowstone denilen park alanı var. Burada gayzerler var. İzlanda, Japonya, Yeni Zelanda, Endonezya gibi aktif, faal volkanların olduğu yerlerde gayzer kaynaklarını görebilirsiniz. Ülkemizde aktif volkanik saha olmadığı için gayzer kaynakları görülmez diyebiliyoruz. İşte buradaki bir fotoğraf var. Hemen size bir de video paylaşayım gayzerle ilgili. Geldi mi paylaşım?
Evet hocam.
Hemen izleyin, bir konuşalım, geçelim. Şuradaki alan bir gayzer alanı, buradaki suyun fışkırması. Evet, adeta bir düdüklü tencerenin kaynaması gibi bir kaynama yer altında basıncı artırıyor ve buradaki alandan suyun fışkırarak işte buhar şeklinde, sıcak bir su şeklinde çıkması söz konusu. Aktif volkanların olduğu bölgelerde görülen bir olaydır diyebiliyoruz. Evet, soracağınız bir şey yoksa geçtik burayı da.
Geldi mi yeni paylaşım?
Evet hocam.
Tamam, kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Bu fotoğrafla kalmıştık. Şimdi burada bir etkinlik var. İşte göllerle ilgili. Uzun uzun bahsettik zaten göllerden. Yine Türkiye'de göllerden tekrar bahsedeceğiz. Hemen şöyle oluşumuna göre göllerin tanımları var. İşte krater ya da kalderada oluşan göllere volkanik göller denir. Ne bileyim karstik göller, dolin, uvala, obruk, polye gibi çanaklarda suyun birikmesiyle oluşur gibi ifadeler var. Göllerle ilgili tanımlardan oluşan bir etkinlik. Geçtim bunu. Bir sorumuz var. Bu soruyu beraber yorumlayalım. Ondan sonra Türkiye'de sulara geçiş yapacağız. Evet, böyle bir harita verilmiş 2017 YGS'sinde. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerindeki kar ve buz erimeleri akarsuların beslenmesine daha fazla katkı sağlar diyor. Verilen alanlar, bu alanların hangilerinde kar ve buz erimeleri akarsuların beslenmesine katkı sağlar diye bir soru sorulmuş. Var mı soruya cevap vermek isteyen?
Denizli mi?
Denizli olmaz. Şimdi bu soruda bilmeniz veya dikkat etmeniz gereken durumlardan bir tanesi, kar ve buz erimeleriyle akarsuların beslenebilmesi için o alanların yüksek dağlık alanlar olması gerekiyor.
Hocam.
Onu düşünerek soruya cevap vermeniz lazım.
Hocam Bursa mı?
Efendim Mahir. Cevap Bursa'dır. Baktığınız zaman buradaki alanlarda, şimdi haritalı sorularda bazı önceki konuları bilmekte fayda var. Şu alanda ne var? Bir dağlık kütle var Amerika'nın batı kıyılarında. Buradaki dağın adı neydi? Buradaki dağ sırasının adı neydi? Kayalık Dağları'ydı. Yine şurada bir dağ sırası var. Ant Dağları var idi. Şurada da bir dağlık alan var. Dünyanın en yüksek yerleri olan Himalayaların, işte Everest Tepesi'nin de olduğu bölge Himalayalar var. Bu alanlardaki yüksek bölgelerde kar yağması söz konusu ve eriyen karların, buzların beslediği akarsular oluşabilmekte. Ondan dolayı cevabımız 1 ve 4 numaralı alanlar. Yani bu soruyu bilebilmek için dünyadaki işte yer şekillerini, şöyle bir fizik haritayı gözünüzün önüne canlandırmanız gerekiyor. Kahverenginin koyu tonlarının olduğu yerler, yüksek alanlar, buralarda kar yağmaları, buz erimeleri şeklinde akarsuların beslenmesi olacağını düşünmek gerekiyor. Var mı sormak istediğiniz, açıklanmasını istediğiniz?
Dilara var mı?
Yok hocam.
Peki. Hilal var mı?
Hocam.
Enes? Peki o zaman geçtik. İsterseniz sularla ilgili bölümü burada bitirelim. Türkiye'deki sulara devam edelim. Türkiye'deki denizlerden bugün bahsedeceğiz. Ama burada ölçme değerlendirmede de güzel sorular var aslında. Birkaç tanesini yapalım, ondan sonra devam edelim. Hemen şu soruyla, evet, bu soruyu bana kim cevaplasın? Elif, cevaplar mısın bu soruyu bana? Yukarıda verilen dünya haritasında gösterilen okyanuslar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor.
Hocam bir büyük okyanustu.
Bir büyük okyanustu.
İki, iki Hint okyanusuydu herhalde.
Hayır.
Ben hatırlayamadım hocam.
Evet. Enes söyle. Cevap Adana. İşte Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu diye sıraladığımız okyanuslar vardı. İşte Asya, Avustralya, Kuzey Güney Amerika arasında kalan alanda Büyük Okyanus vardı, Pasifik Okyanusu, Avrupa, Afrika, yine Kuzey Güney Amerika arasında Atlas Okyanusu, Afrika, Asya, Avustralya arasında Hint Okyanusu yer almaktaydı diye ifade ettik. Bir başka sorumuz var. Bunu da cevaplayalım. Yeraltı suları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Gayzer ve fay kaynakları sıcak su kaynaklarıdır. Karstik kaynakların çıktığı ağız kısmına voklüz adı verilir. Fay kaynakları mineral madde yönünden zengin kaynaklardır. Artezyen kaynaklardan çıkan suların basıncı fazladır. Yamaç kaynakları konutların ısıtılmasında kullanılır demiş. Soruya cevap vermek isteyen var mı?
Edirne mi hocam?
Cevap Edirne'dir. Baktığınız zaman Edirne'deki ifade yamaç kaynakları suları soğuk olan kaynaklardır. Öyle konutların ısıtılmasında falan faydalanılamaz. İşte fay kaynakları veya gayzer olabilir. Sıcak su kaynağı dediğimiz kaynaklar. Diğerleri zaten doğru ifadeler diyoruz.
<clears throat> Evet, son bir soru. Ondan sonra geçelim. Diğerlerini bırakıyorum buradaki soruların Türkiye sularına geçeceğim. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde suların tuzluluk oranı diğerlerine göre daha azdır diyor. Buharlaşma miktarı fazla olan yerlerde deniz suyunun tuzluluk oranı fazla olmaktadır. Verilen numaralı alanlar içerisinde Batuhan cevaplayabilir misin?
Evet hocam. 5
5 numaralı alan. Neden Batuhan?
Kutuplara daha yakın oldukça, kutuplara geldikçe daha
Yani ekvatordan uzaklaşıldıkça denizlerin tuzluluk oranı azalıyordu. Buradaki 5 numaralı alanda daha uzakta ekvatora, daha kutba yakın olmasından dolayı tuzluluk oranı daha düşüktür diyebileceğimiz alan. Evet. Yeni ekran paylaşımı geldi mi? Türkiye'nin su kaynakları
Evet hocam, şimdi geldi.
geldi hocam.
geldi. Evet, şimdi Türkiye'nin su kaynaklarından bahsedeceğiz. İşte ülkemizin farklı özellikleri, diğer önceki konularımızda olduğu gibi, örneğin öncesinde iç kuvvetler dedik, dış kuvvetler dedik. Sonrasında Türkiye'de iç ve dış kuvvetler diye konular tekrar edildi. Burada da su kaynaklarını Türkiye ölçeğinde tekrar bir kez daha ele almamız bizden isteniliyor. Türkiye'de sular denince işte Türkiye'de denizler var, göller var, akarsular var, yeraltı suları var. Bunların farklı özellikleri ile ilgili işleyeceğimiz bir konunun başlangıcını yapacağız. Bugün sadece denizlerden belki bahsetme şansımız var zaman olarak baktığımızda. Hep kullandığımız genel bir ifade. İşte Türkiye'nin denizleri dedik. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkedir. Ve baktığınızda Akdeniz, Ege Denizi, Karadeniz ve bir de Türkiye'nin içerisinde yer alan, tamamen Türkiye topraklarıyla çevrili olan Marmara Denizi olmak üzere bizim çevremizde, bizim bulunduğumuz alanda 4 tane deniz alanı var diyoruz. Ve Türkiye'nin denizleriyle ilgili kıyı uzunluğumuz yaklaşık 8333 kilometrelik bir kıyı uzunluğu var. Şuradan başladınız Gürcistan sınırından, şuraya geldiniz Bulgaristan sınırına, Karadeniz kıyısından şöyle geldiniz. Sonra döndünüz Marmara kıyılarını dolaştınız. Ege kıyılarını aldınız. Şöyle Ege biraz daha girinti ve çıkıntının fazla olmasından dolayı kıyı uzunluğu fazla. Akdeniz kıyısından Hatay'a kadar devam ettiniz, Hatay'ın güneyine kadar toplam kıyı uzunluğumuz 8333 kilometrelik bir kıyı uzunluğu var.
Bu kıyı uzunluğunun dağılımına baktığınız zaman %24.34'ü Karadeniz kıyılarında, %11'lik kısmı Marmara kıyılarında, %33-34'lük kısmı neredeyse Ege kıyılarında. Ege'deki kıyı uzunluğumuz biraz daha fazla çünkü Ege kıyıları daha fazla girinti ve çıkıntılı olmasından dolayı kıyı uzunluğu daha fazla Ege'de. İşte Akdeniz kıyıları da %20'lik kısmını oluşturuyormuş kıyılarımızın uzunluk oranına baktığımız zaman diyebiliyoruz. Şimdi denizlerimizin farklı özellikleri var. Karadeniz Türkiye'nin kıyısı olduğu denizlerden bir tanesi. Yüz ölçümü 496.064 kilometre kare imiş. Çok önemli değil. Bizim alan olarak Karadeniz'in alanı ile ilgili bir bilgiye ihtiyacımız yok. Türkiye sınırlarındaki kıyı uzunluğu Gürcistan'dan başladı şuradan Bulgaristan sınırına kadar devam etti. Şu kıyı uzunluğu yaklaşık 1795 kilometreymiş. Türkiye kıyılarında kıta sahanlığı dardır diyor. Şu haritadaki renklendirmeye de bakarsanız Türkiye kıyılarında hemen derinleşmenin başladığını, 200 metre derinliğe çok fazla açılmadan ulaşıldığını görüyorsunuz. Rusya kıyılarına, şöyle kuzey kıyılarına bakarsanız daha kıta sahanlığının geniş olduğunu görmektesiniz. İşte kıta sahanlığı denizin 200 metre derinliğe kadar olan kısmını karanın devamı olarak kabul ediyorduk. Buna kıta sahanlığı ifadesini kullanıyorduk. Daha önce çokça kullandık. Karadeniz'in Türkiye kıyılarında kıta sahanlığı dardır. Bunun da sebebi dağların kıyıya paralel uzanmasıydı yine hatırlarsanız. Yine dağların kıyıya paralel uzanmasından dolayı çok girinti ve çıkıntı yoktu kıyılarda. Karadeniz kıyılarında bunu görmekteyiz. Karadeniz'le ilgili şu ana kadar bahsetmediğimiz özelliklerden bir tanesi burada. Karadeniz'de 200 metrenin altındaki derinliklerde kükürtlü hidrojen gazından dolayı canlı yaşayamaz. Şimdi Karadeniz geçmişte jeolojik zamanları hatırlarsanız bir göl alanı, hatta tatlı suyu olan bir göl alanı. 4. jeolojik zamanda İstanbul Boğazı'nın oluşmasıyla birlikte devamında işte Marmara, Çanakkale Boğazı'yla Akdeniz'e bağlanmış bir alan ve daha sonrasında işte deniz alanı haline gelmiş. Geçmişteki göl olduğu dönemde tabanda biriken bir kükürtlü hidrojen gazından dolayı Karadeniz'in 200 metrenin altındaki derinliklerinde canlı yaşayamıyor. Hocam Karadeniz Türkiye'de en fazla balığın avlandığı yer, bu nasıl oluyor diyebilirsiniz. Balıklar daha yüzeysel ortamlarda yaşamlarını devam ettiriyor. Ondan dolayı Türkiye'de en fazla balığın avlandığı yer Karadeniz kıyıları, Karadeniz halkı içinde ekonomik bir gelir kaynağı diyebiliriz balıkçılıkla ilgili.
Karadeniz'in bir diğer özelliği tuzluluk oranı en az olan denizimiz, daha kuzeyde yer alması. Biraz önceki soruda da yaptık. Enlem etkisinden dolayı Karadeniz'deki tuzluluk oranı az. Ha, bunun başka etkenleri de var. Karadeniz'e dökülen büyük akarsular var. İşte Tuna Nehri gibi, işte bizdeki Kızılırmak, Sakarya gibi, yine Rusya bölgesinden Karadeniz'e dökülen önemli akarsular var. Yine Karadeniz çevresindeki iklimin yağışlı olması Karadeniz'deki tuzluluk oranını azaltan diğer sebepler, ama en önemli sebebi daha kuzeyde olması, buharlaşmanın az olmasıyla ilgili. İşte Karadeniz, Türkiye'de avlanan balığın veya su ürünlerinin %80'i Karadeniz'den elde ediliyor. Başta hamsi olmak üzere değişik balık türleri Karadeniz'den avlanılıyor diyoruz. Karadeniz'le ilgili sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz var mı? Yoksa geçiyorum. Bir başka alan Marmara Denizi. Türkiye'nin tamamıyla kendi karaları arasında kalan bir deniz alanı Marmara Denizi. Türkiye'nin en küçük denizi, 11.350 kilometre karelik bir alanı var. Ve baktığınız zaman İstanbul Çanakkale Boğazlarında hep söyleriz, işte Avrupa ile Asya'yı birbirinden ayıran alan yine Marmara Denizi de İstanbul Çanakkale Boğazı ile birlikte Avrupa tarafıyla Asya tarafını birbirinden ayıran bir su alanı diyebiliyoruz. Marmara Denizi İstanbul Boğazı ile Karadeniz'e, Çanakkale Boğazı ile Ege Denizi'ne bağlantısı olan bir denizimiz. Tuzluluk oranı Karadeniz'den birazcık fazla, binde 22 oranında daha güneyde yer almasıyla ilgili olarak tuzluluk oranının birazcık artması söz konusu diyebiliyoruz. Marmara Denizi baktığımız zaman önemli bir alan, balıkçılık açısından önemli. Karadeniz'den sonra balıkçılık konusunda ikinci sırada geliyor. Ülkemizi çevreleyen denizler arasında boğazlar, özellikle su akıntılarından dolayı balıkların yoğun olarak avlandığı yerler arasında. Yine Marmara Denizi'nde limanlar var. Türkiye'nin önemli limanları İstanbul Limanı, İzmit Limanları gibi farklı limanlar Türkiye ticaretinde önemli alanlar olarak karşımıza çıkmakta. Yine Marmara Denizi'nde gerek boğazlar gerekse deniz üzerinde taşımacılık, şehir içi ulaşım feribotlarla sağlanılmakta. Yine şehirler arası Bursa'yla İstanbul arasında devam eden feribot seferleri var. Bir şekilde deniz ulaşımında bu alandan faydalanıyoruz. Yine boğazlar Karadeniz'e, Akdeniz'e bağlama noktasında İstanbul Boğazı da Çanakkale Boğazı da önemli noktalardır diye hep söylüyoruz. Çanakkale Önemli bir tarihi alan. Çanakkale Boğazı yine işte Marmara Denizi'ni Ege Denizi'ne bağlayan önemli bir nokta. Çanakkale Boğazı'nda şu anda yapımı devam eden bir Çanakkale 1915 köprüsü var. Herhalde 2022-23 yıllarında açılacak ve bu alandaki ulaşımın daha gelişmesine katkı sağlayacak bir çalışma diyebiliriz. Evet, Marmara ile ilgili sorunuz yoksa Ege'ye geçiyorum. Var mı sorunuz? Enes? Yok. Habibe, Azra?
Yok hocam.
Neriman, Sude?
Yok hocam.
Yok hocam.
Peki. Ege Denizi. Hemen hızlıca Ege Denizi'ni de alalım. Ege Denizi Türkiye ile Yunanistan arasında kalan bir deniz alanı. Akdeniz'in bir kolu, Akdeniz'in bir parçası diyebiliriz. Yaklaşık 214 bin kilometre karelik bir alan var ve çok sayıda ada var. 3000 civarında ada var ve bu adalarla ilgili hatta Yunanistan'la Türkiye arasında zaman zaman farklı sorunların oluşması söz konusu. Yine kıta sahanlığı geniş olan bir yer. İşte Türkiye'nin anakarasından çıktığınız zaman 200 metre derinliğe varmadan Yunan adaları karşımıza çıkıyor. Bu da Yunanistan'la Türkiye arasında kıta sahanlığı sorununu ortaya çıkartıyor. Kıyı uzunluğu oldukça fazla. Türkiye'nin en uzun kıyı çizgisine sahip olan denizi Ege Denizi çok fazla girintili çıkıntılı olmasından dolayı, girintili çıkıntılı olmasının da sebebi dağların kıyıya dik olarak uzanması. Örneğin şurada Bozdağlar var, şurada Aydın Dağları var. Kıyıya dik uzanan dağlar enine kıyı tipini oluşturuyordu. Girinti ve çıkıntı, koy körfez sayısı fazla idi. Turizm açısından önemli Ege kıyılarımız, yine limanlar açısından başta İzmir Limanı, Türkiye'nin önemli limanlarından bir tanesi. Çok girinti ve çıkıntılı bir kıyı çizgisi olduğunu söyledik. Koy, körfez, yarımada sayısı oldukça fazla, dağların uzanışıyla ilgili olarak diyebiliyoruz Ege ile ilgili. Akdeniz, Türkiye'nin çevresindeki en büyük deniz alanı, hatta dünyadaki iç denizler açısından da en büyük alanlı denizlerden birisi diyebiliriz. 2 milyon 971 bin kilometre karelik bir alanı var. Cebeli Tarık Boğazı'yla, şurada Cebeli Tarık Boğazı var. Atlas Okyanusu, Akdeniz arasında Cebeli Tarık Boğazı bağlantıyı sağlıyor. Yine şu bölgede Kızıldeniz ile Akdeniz arasında açılan bir Süveyş kanalı var. İnsanlar tarafından yapılmış bir alan. Akdeniz Türkiye'nin çevresindeki en tuzlu deniz. Tuzluluk oranı binde 38, binde 39 civarında tuzluluk var Akdeniz'de. Akdeniz kıyısındaki alanlar Türkiye turizmi açısından önemli alanlar. Baktığınız zaman işte Antalya'da yaşıyorsunuz. Çok sayıda plaj, Antalya'da yaz turizmi Türkiye'nin en önemli merkezi, Antalya çevresi, Akdeniz kıyıları diyebiliyoruz.